Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ben Brawl Stars'ta bayağı proyum. Tabi birçok kişiye göre değilim ama şu an bana göre bayağı proyum. 7577 kupayım ve 34'ten 27 savaşçım açık. Rosa, Rico, 8 bit, Mr. P, B, Mortis, Piper, Pam, Dynamike, Jesse, Penny, Tick, Carol, Bo, Genie, Tara, El Primo, Daryl, Bibi, Colt, Poco, Brock, Nita, Barley, Bull, Frank ve Shelly bende açık. Açık olmayanlar hem zaten 8000 kupada geliyor. Jackie, Max, Spike, Crow, Leon sende. Bunların hiçbiri bende açık değil. Şimdi şu savaş topunda Rico ile bir maç yapalım bakalım. Ne olacak? Heyecanlıyım. Evet. Jackie, Nita, El Primo var. Nita son seviye yalnız. Biraz sıkıntı olacak. Geri kaç, geri kaç. Rakiplerimi uzaklaştırdım topu. Hadi dayanın. Koş koş koş. Allah, ultiyi bastım, hiçbir işe yaramadı ya. Boşa bastım. Frank şunları sustur diyecektim. Bas ultiyi. Aa! Shit ya. Şaka gibi. Alsana alsana alsana. Son anda kurtuldum. Jackie'yi de alayım. Şuradan alabilirim diyecektim. Kaçtı şurada. Bir şöyle vurayım, bir böyle vurayım, bir de böyle vurayım. Hiçbir işe yaramadı. Şöyle. Geliyor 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 geliyor. Vur vur. Yes be, süper. Frank hadi. Attın mı? Atamadı. Ah be. Şu Nita sıkıntı olacak bizim için. Hadi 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 hadi. Vurdum. Çok güzel vurdum hem de. Bir de Jackie'yi vuralım. Nita'ya verdi ama Nita'nın zaten canı çok az. Jackie de öldü. Ultim de dolu. Vurdum ve gol. Yani ben proyum. I am the pro. Çabuk çabuk çabuk. Eyvah, El Primo ultisi dolu. Ayı geliyor, ayı geliyor. Ayı oğlu ayı. Ayılar demek ki önce ayı çıkarıyor zaten. Evet. Nita da gol attı. Halletmiş o da. Vur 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 vur.
Hoppa. Of çok güzel. Nita sersemledi. Öldük. Ama hadi girdi mi ki? Aa girdi. Bir an girmedi sandım. El Primo aldı sandım topu ama. Ve yıldız oyuncu kim? Tabii ki de ben. Procan. Süper. 18 rütbe oldu Rico. Yıldız jetonu da geldi. 72 seviyeye yaklaşmışım. İyi. Kutu açılmadı. Az kaldı. Bu arada arkadaşlar E-Spor TR kulübüne katılabilirsiniz. Şu an kimse klan yok. Bir tek ben varım. Başkanım. İsteyen katılabilir benim klanıma. Katılan herkese şu an buradan çok teşekkürler. Katılmayanlar da teşekkürler. Neyse diğerlerimize geçelim. Hesap dur bakayım. Full çalılı yer mi? Neyse değil oynayalım. Boşver. Full çalı olsa buz olması ne olur? Bize fark etmez. Procan affetmez. El Primo alacaktık. El Primo işte. Bu yeni gelen güncelleme bence çok güzel bir güncelleme. Aksesuarlar iyi oldu. Ben de neredeyse bütün karakterler 7. seviye üstü çünkü. Yani 7. seviye ve üstü. Sadece 4 tanesi 7. seviye üstü. Bir El Primo var işte. Nita, Barley, bir de Shelly. Onlar 8 seviye. Yalnız canım çok az. Bu Piper'ın vuruş sesi çok güzel ya. <laughs> Diye. Yalnız 3 kişi beni hallettiler. Bu ne zıpladı diyecektim, bombaymış. Aa Nita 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 al sana. Ay Nita. Paşa Panda Nita. Aa ne oldu? Yere vurdu Nita'nın ayısı. Aksesuar var. Aa bu Nita da son seviye. Ulan al lan. El Primo. Rimo Punch. Ya ben of. Pro'yu diyecektim, öldüm neredeyse. Çocuğun canı azaldığı için kaçtı. Vallahi denen bar sana. Bar sana. Bar sana. Bak bak bak, nereden görüyorsun sen beni ya? Hani Tara'da değil ki şey olacak ölür desem. Şuraya saklan, sen beni kimse vuramaz. Hatta şimdi ben şuna bir saldırırım var ya, öf. <laughs> Bu beni vuramıyor. Bam. Primo punch yaptım. Bak bak. Ölmeye mi çalışıyorsunuz lan beni? Şimdi onu da bir halledeyim. Bom bom bom. Primo punch. Ay kaç kaç. Fena yediler beni. 5 yıldız aldılar be. Çok kötü oldu bu. Ama birinci, sıkıntı yok. Oğlum al lan. Sen de gel lan. Gel lan, yemiyor mu lan? Allah aldık ama öldük. Kaç? 24, 27, 17. Güzel. Fark attık adamlara.
İşte bu. Helal lan takım. Bar zamanla Babaksı'ya selam. İyi oynadılar. Hadi ya, 72 seviye çok az kaldı. Hop, kutumuzu açalım. Tabii ki de bir şey çıkmadı. 8 bit yükseltmeye girdi mi? Hadi ya, 5 tane kalmış.
Beautiful.
Beautiful.
Specimens to discover.
Ay şey, savaşlar dedim yanlışlıkla. Dükkana bir bakayım. 8 bit almıştım zaten. Alabileceğim bir şey yok. Buradan mega kutu açtım zaten. Tabii ki de benim şansımda bir şey çıkmadı. Şimdi ödül avını oynadık. Bunda tek başına bir ile yapmaya çalışacağım. Çok zor bir şey tabii. İnşallah yeneriz. Birinci oluruz.
So explore.
Artı 10 alırız. Adam direkt meteor geldi ya. Bu da ballı olamaz. Allah, o neydi kız? Kaç kaç, öldüm. Ne yapacağımı bilemedim ya. Eksi 2 yedik. İyi, bunun rütbesi az olduğu için eksileri daha az yiyor. Normalde eksi 6 falan yerdim de Allah'tan eksi 2 yedim. 10. Sonuncu olmama rağmen.
What a fascinating biosphere.
Ya ben niye hiç kutu göremiyorum ya? Bak bak. Hayırdır? Harbiden hiç kutu yok. Kutu falan mı ne? Anlamadım ki. <gasps> Eyvah! Of! Allah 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 Allah. Aa, meteor bana çarpmadı. Bug oldu herhalde. Burada mı? İyi, burada. Yani cidden hiç kutu yok. Kutusuz herhalde bu. Allah! Yes. Ama onun Daryl alacak ve bana ulti atmaya çalışacak. Ben hemen canımı doldurmam lazım. Tamam, ultiyi doldurduk. Şimdi 6.
Believe in yourself.
Şuradan kaçalım. Şuraya girebilirsem çok iyi olacak. Evet girdim ama inşallah bir yoktur. Hemen kontrol edeyim. Evet, burada bir yok. Şuraya bakayım. Güzel. Tek varım. Tek ben varım. Benle beraber 3 kişi kalmış. Allah! Meteor geliyor. Tamam. Güzel.
I feel like the queen bee.
Ultim de dolu. İlk defa böyle bir hesaplaşma gördüm yalnız. Kutusuz. Aa yo, var. Adamlarda 2 yük falan var. Ben bulamamışım demek ki, şansıma denk gelmemiş. El Primo ile şey kalmış ve ikisinin de yükü var. El Primo kalsın da.
I'm buzzing.
Benim menzilim uzun, alırım ben El Primo'yu. Eyvah, yandık.
Mind your own beeswax.
Hadi bay bay. Kimi yavaşlatsam? İkilisini de yavaşlatayım.
Şöyle bir de buna basayım. Onun canı azaldı ve aldık işte bu. Yüke gerek yok. Taktik ister bu oyun. Güzel.
So many specimens to discover.
Ne diyorsun? Monty Monty İskandar bir şeyler diyor. Ne oynamadık? Savaş topu oynadık. Ödül oynadık. Hesaplaşma oynadık. Bir de elmas kapmaca oynadık. Bunu neyle oynayalım? Bunu Bibi ile oynayalım.
Yes! Somebody order a knuckle sandwich?
Tabii oynayalım. Neredeyse English. Bunun konuşmalarına hasta oluyorum ben ya. Arkadaşlar bu arada biliyorsunuz korona Türkiye'de de çok bulaşıcı bir seviye almaya başladı. Evlerinizde kalın, 65 yaş üstü ve kronik hastalıklı olanlar lütfen dışarı çıkmasın. Hep haberlerde görüyoruz. Bakıyoruz millet 65 yaşı üstü çıkamaz diyor. Kaç yaşındasınız diyor. Adam 63 diyor. Kimliğe bir bakıyorlar 67 falan çıkıyor yani. Yalan atmayalım. Lütfen. Lütfen ama. Üf. Oradan bir varilden sekse öldürsem. Frank'e balonla. Bu arada bu da vagonlu olan. Son anda kaçtık. Eyvah eyvah. Üçü de geliyor. Frank ultisi dolu. Ben şunu alırım. Hop. Lan Brock ne yapıyorsun? Brock yeden şey anamız nereden çıktı canımızı? <laughs> Tövbe tövbe anamız diyorum. Lan Barley kaç? Eyvah Barley öldü. Tick öldü. Hadi hayırlı işler. Hayırlı. Ah be vuruyordum. Topu havadaydı resmen. Koş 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 koş. Hemen yenmemiz lazım. Lan ne kaçıyorsun? 10 saniye kaldı. Öleceksen de ölürsün zaten. Allah sana. Balon at. Yes. Son anda. Son anda. Son anda. Hadi hadi hadi. Sen de öl. Güzel güzel güzel. En azından vakit kazandırdım. Vakit kazandırdım. Ama herkes şimdi internet vakti değil şimdi. İnternet. Hayır. Orada orada. Hayır yanlış yere attım balon. Ya balonu yanlış yere attım ya. Yenildik bunda. Neyse o zaman videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.